Merhabalar herkese. Bugün online bir sipariş verdiğinizde onun kampüse gelişiyle ve alış sürecinizle ilgili bir video çekeceğim. Eğer buraya geldiğinizde kampüste kalırsanız işte ilk siparişinizde ne yapmanız gerekiyor, nereye gitmeniz gerekiyor falan, bununla ilgili yardımcı olabileceğini düşündüğüm bir video. Kusura bakmayın, ben böyle videolar çekmekte sadece şu konuda alışığım. Kızlarla olan gruba böyle o anlık bir şey olduğunu hemen telefona arayıp yolda yürürken ya ne oldu biliyor musunuz, şöyle şöyle oldu, şimdi şunu yapmaya gidiyorum falan tarzında orada rahat konuşuyorum ama YouTube'a video yüklemek kısmına gelince işler biraz değişiyor. O yüzden heyecanımı maruz görünüz. Ben şimdi kalktım, hazırlandım. Kampüsün içindeki, yani saat şu an 1 çeyrek geçiyor, kampüsün içindeki post office 2.30'da kapanıyor. Akşam saat 4.30'da dersim var. Dersten sonra eve gelirken alamayacağım için sırf sadece gelen kargoyu almak için gideceğim. Bir de bu video aynı zamanda da şey aldım. Neyse, ne aldığım için kutu açılımı yaparız. Şey yapayım mı? Hadi ışınlanalım. <laughs> Öncelikle sizin adınıza bir şey geldiği zaman post office'ten şöyle bir mail alıyorsunuz. İşte kargonuz vardır, gelin alın tarzında dedikleri böyle bir bilgilendirme, 2 gün içinde gelmezseniz kaybolacak falan tarzında bir şeyler bir şeyler yazıyor.
Abim neredeyse ben orada ama nasıl eğleniyoruz hiç sorma. Her mekana bırak yüklü miktar, yetmezse bahşiş iste tekrar. Öyle bakarsan dayanmaz ekran, kızım kapat abim telefonda.
Video çekiyordum, adam yol verdi. <laughs> Mecbur koşu koşu geçmek zorunda kaldım. Nerede o? Çöp arabasıymış.
Tam vaktinde hep cepte cash.
Amerika'da sevdiğim şeylerden bir tanesi de şu yaya geçidi olayı. Tabii ki herkes uymuyor. Yani durmayanlar da oluyor ama çoğunluk siz daha bu yaya geçidine yaklaşırken başlıyorlar yavaşlamaya ve duruyorlar. Bekle, yürümenizi, geçmenizi bekliyorlar. Ve hiçbir şekilde korna çalınmıyor. Aynen bu şekilde sakin sakin geçebiliyorsunuz. Sabırlılar yani.
Bol attım böyle olta, çektim paparoza ve koydum kavanoza.
Geldik. Da 28 Mart itibariyle maske zorunluluğu kalktı. Yani isteyen takıyor, isteyen takmıyor. Şimdi içeride ben telefonumdan bir kod göstereceğim için o anı video çekemedim. O yüzden benden önce kargosunu alacak olan öğrencilerin yaptığı işlemleri göstermek istiyorum size.
Böylesini tahmin etmemiştim. Kafamda iki kişi hep çeliştim. Yardımına gerek yok oldu işte. Sanırım duygusuz bir canavara dönüştüm. Kovaladığım karar kaçmamışsındır. Sıkıştığım köşede kalmamıştım hiç. Belki dilimdeki zehir yanıltmıştır.
Thank you.
Ama tamiri var ki kalktım işte. Kanadından bir tüy koptu düştü. Kaç hatıra.
Evet, kargomun büyüklüğünü unutarak bugün böyle video çekmeye karar vermişim. Ay, büyük bir kutu geldi. Bunun şimdi de eve taşıması var. O yüzden sizi kutunun üstüne koydum. Dedim belki yolda yürürken konuşurum. İşte öyle aşağıda gösterdiğim gibi. Umarım doğru düzgün video çekebilmişimdir. Ki siz bunları izlerken kafanız karışmasın.
Az önce geldiğim yolu geri yürüyeceğim. Normalde 2.30'da kapanmasaydı ben genellikle dersten çıktıktan sonra falan alıyorum bu kargoları, ben alıyorum ve eve geçiyorum ama 2.30'da kapanıyor. Benim de dersim saat 4.30'da. O yüzden alıp bunu eve bırakıp akşam da dersten sonra kutuyu açarız birlikte. Ay, nefes nefese kaldım. Amerika'nın bana öğrettiği şeylerden bir tanesi ne biliyor musunuz? <laughs> Ay, telefon gidiyordu. Kendi başınasınız arkadaşlar. Yani bu hayatta <laughs> gerçekten kendi başınasınız. Mesela ben buraya geldiğimde beni karşılayan Türk aile haricinde kimsenin bir faydası, kimsenin bir yardımı olmadı. Onlar olmasaydı ilk videoda söylemiştim, gerçekten çoktan pes etmiştim. Yani ilk geldiğim ilk gün havaalanında pes etmiştim kesinlikle. Sağ olsunlar, Türkiye'ye döneceğim zaman onların yakında bir yere gidiyorum ve beni gelip alıyorlar. Sonra havaalanına bırakıyorlar. Gelirken aynı şekilde havaalanından alıyorlar. Beni tren istasyonuna bırakıyorlar falan. Böyle tatlış insanlar. Yani dünyada iyi ki bu güzel insanlar, yardımsever insanlar iyi ki var. Ben de öyleyim, elimden geldi. Ben mesela buraya geldikten birkaç ay sonra yeni gelmiş bir çocukla tanıştım. Hemen çocuğa bana o Türklerin öğrettiği ne varsa onu onlara öğrettim. Markete nasıl gidersin, otobüsler nereden kalkıyor, şu bu. Ama buranın kendi insanı mesela benim oda arkadaşlarım asla ama asla öyle insanlar değiller. Kızlara ne zaman bir şey sorsam beni yanlış yere yönlendiriyorlar. Belki de tesadüf, bilmiyorum ama hani tesadüfün de bu kadarı diyor insan. Sürekli aynı şeyler yaşanınca. Bir gün beni bir markete yolladılar. Bir şey almam gerekti. Şurada bulursun. Yani en uygun orada bulursun dediler. En uygun yer orası değilmiş. Tanesi burada doğmuş. Bir de 4 yıldır kampüste, yani neyin nerede olduğunu gayet iyi biliyorlardır diye düşünüyorum. Ben şurada 2 ayda aşağı yukarı her şeyi öğrendiğim gibi bir şey. Yani onların bilmem olasılığı yok. Yine de polyanlacılık oynayıp bilmiyor olabilirler Sevda deyip yolumuza devam edebiliriz. Selam. Açık etrafı görmek ister misiniz? Bakın, hayatı seven bir insan. Koşuya çıkmış. <laughs> Gülümsüyor bir de. İşte. Bu insanlar yaşamayı hak ediyor. <laughs> Evde mısır gevreği, çikolata, pasta, ne varsa. Kurabiyeleri zaten çok güzel. Kiloları o yüzden aldım büyük ihtimal. Öyle işte. Çok saçma bir gün. No, thank you so much. Bakın birinden yardım aldım. <laughs> Video çektiğimi gördü de bir minnoş kapısı geldi, bilmiyorum. Ama yani insanlar da var. Hepsi kötü değil. Hepsi benim oda arkadaşım gibi değil tabii ki. Ama çoğunluğu ne halin varsa gör diyor yani. Biz bir keresinde bir arkadaşımla böyle limonata gibi bir şey içmeye gittik bir yere. Tuvalette birini dövüyorlar. Yani belli yani dayak yiyor ya. İçerideki adam nasıl bağırıyor biliyor musunuz? Yardım istiyor böyle. Çalışanların biri de gelip kapıyı açıp ne oluyor? Direkt polisi aradılar. Yani kimse başını belaya sokmak istemiyor. Bir yandan da haklılar tabii ki de. Ne yazık ki Türkiye'de de bu işler böyle etmeye başladı. Böyle birilerine yardım etmek doğru. Birilerine yardım etmek isteyen insanlar mesela. En basit örneği bir çocuk bir kadını korudu diye hapse girmişti ya. Yani burada da muhtemelen bu sebepten dolayı yardıma çekiniyorlar ama yani demiyorum ki ben kavga ederken gelin beni ayırın bir şey yapar. Ama bir şey taşıyorken bir el at. Ya da ne bileyim bir yol tarifi sorduysan doğruyu söyle. <laughs> Yanlış yere yönlendirme. Yani böyle basit şeyler.
Oh, you're welcome.
Can I help you get returned here?
Thank you so much.
London Bridge.
<laughs> Var ya, anlattıklarımın aksine. Thank you. <laughs> Anlattıklarımın aksine bu kadar da yardımsever insanlara denk gelmem. Selamlar tekrardan. Kargomu aldım, eve bıraktım. Sonra derse gittim. Dersten geldim. Yemekte ıvırdı zıvırdı. Ancak kutunun başına oturabildim. Şimdi birlikte kutuyu açacağız. Kutunun içinde bu arada çok böyle şey bir şey yok. Kendime robot süpürge aldım. Sizlerle aram limone olduğu için bir süpürge edinmem gerekiyordu. Ve büyük süpürgeleri de taşınacağım için taşıma derdi sorunu yaşayacaktım. O yüzden hani kendime hem kullanılabilir hem de böyle bana taşıma sıkıntısı yaratmayacak bir şey düşündüm. Bu şekilde kutuyu sağlam paketlemişler. Gayet güzel bir şekilde geldi. Şimdi ben kutuyu açarken size biraz bu sipariş sürecinden bahsetmek istiyorum. Ben şimdi burada Amerika'da yaşıyorum diye bir Instagram sayfası var. Adını doğru hatırladığıma emin değilim ama yani becerebilirsem aşağıya ismini bırakırım. Açıklamaya hesabı bırakırım. O böyle Amerika'da böyle güzel indirimler olduğu zaman paylaşıyor. Ben de onun paylaştıklarından, yani normalde böyle tost makinesini de mesela o şekilde aldım. Adam çok güzel şeyler paylaşıyor. Paylaştıklarım çoğu ilgimi çekmiyor ama bazen böyle öyle güzel şeyler paylaşıyor ki ve gördüğünüz gibi çok fazla işe yarayabiliyor. İşte bu da aynı o şekildeydi. Bir de siparişi verdikten sonra kutuyu elime alana kadar, hatta kapağı şu şekilde şu şekilde kutuyu içine açana kadar bile nasıl bir şey geleceğinden emin değildim. Acaba kazıklandım mı? Saçma sapan bir şey gelmesin. Çünkü daha önce başıma geldi. Bunun aynı zamanda bir de 5 dolara tost makinesi aldığımda çok böyle bir şey beklemiştim. Yani nasıl bir şey geliyor olabilir ki falan diye. Bu arada içinden bir tane şöyle adaptör çıktı. Sanırım bu şarj için. Sonra süpürgenin kendisi çıkıyor. Hangisi üründen emin değilim. Ne? Bunlar fırçaları. Şöyle bir şey var. Sanırım bu da makine temizlemek için. Ürün aynı zamanda yani hem süpürüyor hem de neydi onun adı? Siliyor. Nice. Kumandası da var. Bu da varmış. Burada da bir kumanda için sanırım. Galiba bilmiyorum. Bu ne? Bir tane yedek filtre çıktı içinden. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Ben elektronik alet kurarken böyle şundan okumaktan hiç hoşlanmıyorum. O yüzden telefondan bakacağım.
Kelimemi bilemezsin kalemimi kuvvetini kudurada yükseliyorum deli gibi kara gecesini.
En son bıraktığımda kurulumunu yapmıştım bunun. Kullanımdan önce tam olarak şarj olmasını bekleyiniz yazıyordu. Ben de şarja takıp bir gün bekledim. Markanın şöyle bir uygulaması var. Süpürgeyi Wi-Fi'ye bağladığınızda telefonla beraber bir bağlantı kuruyor. Bakalım becerebilecek miyiz? Ay yok, bunlar yapılmış. Ay yaptık. Ay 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 hayır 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 hayır. Hayır çalışma ya. Evine döner misin? Odanın haritasını nasıl çıkartacak bilmiyorum ama direkt temizlemeye başlamasını istedim. Şöyle göstereyim.
Aynı zamanda haritasını çıkartıyor.
Böylesini tahmin etmemiştim. Kafamda iki kişi hep çeliştim. Yardımına gerek yok oldu işte. Sanırım duygusuz bir canavara dönüştüm. Kovaladığım kadar kaçmamışsındır. Sıkıştığım köşede kalmamıştım hiç. Belki dilimdeki zehir yanıltmıştır.
Harika. 10'da 10 performans.
Ama tamiri var ki kalktım işte.
14 dakika. 7 metrekare.
Kanadından bir tüy koptu düştü.
Tam bir kateri değil mi?
Kaç hatıra sende kaldı, yarısı pişmanlık. Kadere inanmayı başlarda seçmemiştik ki. Anladım gerçeğe vedaya etmişsin. Yine de kal benimle, kaçma.
İçini görebiliyor musunuz?
Korkularım var evet, duymadın da.
Ama bayağı iyi temizlemiş.
İzlerim güneşi doğana kadar.
Şimdi çöpe dökeceğim. Çok iyi değil mi?
Batırdım onu evet, gözümü ayırmadan.